Ben çocukluğumdan beri yerli malı yurdun malı düşüncesiyle büyüdüm. Ee, Ünye'ye doğalgaz geldiğinde yani yarın bir şey olur da bu doğalgaz kesilirse bunca emek, bunca masraf ne olur diye de düşündüm. Ama rahatlık mı? İki senedir çok rahat ettik. Şimdi yine sorun çıktı. Yine ben acaba yarın bu gaza bir sıkıntı olur mu diye düşüncesi içindeyim. Ee, İran bir dış siyasetteki tutumumuzu beğenmedi, İsrail'le yaklaşmamızı beğenmedi. Üç gün doğalgazı kesti. Halimiz perişan oldu. Savaştan sonra Ukrayna ve Rusya'yla inşallah her şey düzgün olur. Ee, doğalgaz güzel gelir, e, mazot gelir, elektrik sıkıntımız olmaz. Bu kadar dışa bağımlılık beni çok üzüyor aslında.
Canı yanar.
Savaşın ezip süpürüp götürmediği e, ne doğa, ne insan onuru, ne yarın, hiçbir şey kalmıyor savaşta. Savaşlar artık bu yüzyılda olmaması gerekiyor ama insanoğlu savaş yine başımızda, yine çaresizlik, yine gözyaşı, yine hüzün, yarın endişesi. E, atama bir kere daha minnettarız. Montreux'ü ta bin dokuz yüz otuz altılarda imzalayıp bizi bugün belki Dünya, üçüncü Dünya Savaşı'nın engellediği için.